Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size kısaca supraventriküler taşikardiden bahsetmek istiyorum. Adı üstünde supraventriküler, ventrikül üstü odaktan kaynaklanan elektriksel aktivitelerin bozulmasına bağlı olarak gelişen bir ritimdir. Genellikle his bandı bifurkasyonu yukarısındaki ektopik pacemaker veya reentry odaklardan kaynaklanmaktadır. Aniden başlar ve hastanın hemodinamisi yerinde, yani stabil ise kişiye karotis masajı, valsalva masajı uygulanabilir. İlaç olarak ilk tercihimiz tabii ki elimizde çok bulunmasa da adenozin 6 mg uygulanır. Bunun dışında kilograma 0,25 mg olacak şekilde diltizem, 5 mg Beloc ve %5 dekstroz içerisinde 10 dakikada IV gidecek şekilde amiodaron verilebilir. Tam tersi hemodinamisi unstabil ise, yani stabil değilse burada kardiyoversiyon uygulamamız gerekiyor ve 50 joule ile uygulamamız gerekmektedir. Supraventriküler taşikardide genellikle ritmimiz 150 ila 250 arasında bir hıza sahiptir ve ritmimiz düzenlidir. P dalgası vardır arkadaşlar. Yani T dalgası içinde kaybolduğu için biz bunu göremeyiz sadece. PR aralığını ölçmemiz mümkün değildir ama QRS'imiz genellikle düzenlidir ve normaldir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konu hakkında sormak istediğiniz bir şey varsa yorumda belirtebilirsiniz.